Motorlarımızın test sürüşüne çıktık arkadaşlar. Test sürüşü yapıyoruz. Bu motorlar bin dokuz yüz doksan bir model, gıcır gıcır. Sandık kutularından biz çıkardık. Kutulardan biz montaj yaptık. Montajını az önce bitirdik. Ve hepsi sıfır kilometre, yepyeni, gıcır gıcır. Mükemmel bir şey bunları kullanmak bize nasip oldu ilk defa. Güzel mi? Görüyorsunuz arkadaşlar, gıcır gıcır. Bugün de böyle oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz yaşında sıfır kilometre motorlar kullandık bugün.